Size başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Aslında iki tane. Her neyse, vakit kaybetmeden başlayalım. Çok eskiden tanıdığım bir arkadaşım vardı. Kendisini severdim. Sürekli olmasa da sıklıkla konuşurduk. Bir gün yine aklıma gelince mesaj attım. Bir gün boyunca attığım mesaja cevap alamayınca aradım. Uzunca çaldı telefon ve sonunda ağlamaklı bir sesin alo dediğini duydum. Bana altı yaşındaki kedisinin iki gün önce öldüğünü söyledi. Onu çok sevdiğinden, özlediğinden bahsetti. Ben de dinledim. Bir saat kadar konuştu. Hiç durmadı. Bazı zamanlarda ağlaması hafif hafif artıyordu. Sonra tekrar duruyordu. İyi de bir evcil hayvanın ölümü insana neden bu kadar acı verir ki? Sonuçta bir insan değil. Sadece bir hayvan. Burada bir ara verelim. Anlatmak istediğim başka bir olay daha var. Birkaç ay önce akrabamıza köpek almak için, pardon, sahiplenmek için barınağa gittik. Ben de önceden muhabbet kuşu, balık ve tavuktan başka hiçbir şey beslemediğim için, daha doğrusu hiç köpek beslemediğim için hayatımda hiç barınak görmemiştim. Ben de onlarla birlikte gitmek istedim. Köpek sahiplenmek için değil, sadece barınak görmek istediğim için. Kafamda köpek sahiplenme ile ilgili en ufak bir fikir bile yoktu. Barınağa gidene kadar tabii. Kapıdan girdiğim anda bir aylık yavru bir köpek gördüm. Oradaki görevli abi kafesinden çıkardığı anda kucağıma aldım. Ne kadar kirli olduğu, üzerimi kirletebileceği umurumda değildi o an. Akrabalarım bir saat boyunca farklı köpeklere bakarken ben sadece yavru köpekle ilgilendim. Gitme vakti geldiğinde görevli abiye ben bu yavru köpeği götürüyorum dedim. O köpek beni o kadar çok etkilemişti ki ne akrabalarımın hayır demesine aldırış ettim ne de köpeğin daha annesini emdiğini. Köpek kucağımda birlikte barınaktan çıktık. O köpeği özel kılan neydi? Sıradan bir sokak köpeğiydi. Cins değildi. Bu arada spoiler veriyorum, barınaklarda da cins köpekler oluyor. Yani satın almaya gerek yok. Sevin ve sahiplenin yeter. Her neyse. Sanırım anlattığım bir olay daha vardı. Ona geri dönsek iyi olur. Arkadaşımla uzun bir süre tartıştık ve sonra abartıyorsun. Çok abartıyorsun. Asla insana verdiğim değeri bir hayvana vermem. Bence sen de verme dedim. Sanırım bu söylediğim şeyden sonra bana biraz kızmış olacak ki sen ne diyorsun ya? O benim en yakın arkadaşımdı. Moralim bozuk olunca o hemen anlardı, yanıma yatardı. Yanımda olduğunu hep hissettirirdi. Sen nereden bileceksin ki dedi ve telefonu suratıma kapattı. Daha sonra aradım ama açmadı. Mesaj attım, ona da dönmedi. Belirli bir süre sonra ben de çabalamayı bıraktım zaten.
Ben en son ne diyordum? Ha evet, sahiplenin. O yavru köpeğin, yani sahiplendiğim yavru köpeğin başıma ne gibi dertler açacağından habersiz bir şekilde aldım. Aşılarını vurdurdum, oyuncaklar aldım, mamasını da aldım. Bana bayağı pahalıya patladı ama umurumda değil şahsen. Zamanla alışkanlıklarımın değiştiğini fark ettim. Hayatımın büyük bir parçası olmuştu. Onunla çok fazla zaman geçirdiğimi fark etmedim hiç. Bir gece yarısı köpeğim aniden rahatsızlandı. Ölü gibi uzandı yere. Gözlerini açmakta zorlanıyordu. Elimden gelen her şeyi yaptım ama durumunda herhangi bir iyileşme olmadı. Sabah olunca hemen veterinere gittim. Kontrolleri yapıldı ve aşı oldu. Şurup da verdiler. Durumu gün içinde eski haline döndü ama gece sabaha kadar uyuyamamıştım. Ölecek diye korkmuştum. O günden sonra her parka gidişimizde onun koştura koştura oynadığını her gördüğümde aklıma o gece geliyor. Şu anda yine bu metni parkta yazıyorum. Karşıda çimenlerde oynayan yavru köpeğim var. Yeri geldiğinde küçük bir yavru köpeğin parkta oynamasını izlemek dünyadaki en etkili terapilerden bile etkili olabiliyor. Ayrıca bir hayvan sahiplenmek duyarlı olmamızı da sağlayabiliyor. Köpeğimin hayatına girdiği günden beri yanımda köpek maması taşımaya başladım. Köpek gördüğüm yerlerde yol kenarlarına bırakıyorum biraz. Bu anlattığım iki olayın arasında bir yıl gibi kısa bir süre var. Ve ben bugün hayatın bana nasıl tükürdüğümü yalattığını anlattım. Gerçekten evde olan bir kedi ya da köpek evin havasını çok değiştiriyor. Evin bir bireyi oluyor adeta. Bir anda kucağınıza çıkabiliyor. Gelip koltuğa oturuyor. Ya da yatağınıza gidip pisliyor. O hayvanın sadece günlük rutinini izlemek bile insanı çok rahatlatıyor. Bu söylediklerimi anlayamayabilirsiniz. Tecrübe ettim. Anlamanızın tek bir yolu var. Gidin ve barınaklardan, pet shoplardan değil, barınaklardan bir hayvan sahiplenin.